Merhaba arkadaşlar, Korkukolik'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle en çok sevdiğim 70'lerden 10 tane filmi paylaşacağım. Ama öncelikle şunu söylemek isterim. DRS Media artık benim sponsorum. Ve bugün şu an karşınızda bir tane tanıtım videosu da yapacağım. Aynı zamanda Godfather var. Godfather seti, Blu-ray seti. Ve çok özel bir set çünkü DRS Media'nın kendi yaptığı set. Yani herhangi bir yerden DRS Media dışında şu an bunu alamazsınız, bulamazsınız. Ve sağ olsun bana bunu getirdi kendisi, gönderdi. Ambalajlı bir şekilde. Şimdi ambalajı açıp size ürünü göstereceğim ve ne kadar harika bir şey olduğunu göreceksiniz. Gerçekten çok iyi yapmış. O zaman ambalajını açmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ambalajı açtık. Şimdi ilk önce size şu şekilde içi boş ve dış tarafı şu şekilde. Burası arkaya geliyor ambalajı kapalıyken. Yani eğer bunu bununla beraber rafa koyacaksanız bilin. Bu yan tarafları ve çok hoş duruyor tasarım ya. Benim bayağı hoşuma gitti. Bir de size ilk başta kutuyu göstereyim. Kutu The Godfather yazısıyla beraber. Bu tarafında arka tarafı çok güzel. Ve en çok benim hoşuma giden kısım bu iç tarafı oldu. Çünkü etrafı, ya daha doğrusu şu yukarı tarafları süngerli. Bunlar buradaki diskleri, kutuları daha kolay çıkartmaya yarıyor. Ve bence böyle ayrı ayrı durması birbirinden çok şık bir görünüm katmış. İçinde toplam 4 tane kutu var, 4 tane disk var. 1, 2, 3. film, bir de bonus diski. Tıpkı bizde Blu-ray'inde ve DVD'sinde çıktığı gibi. Bir tane ayrıyetten bonus diskli şeyi çıkar bilirsiniz. Kutusu çıkar. Şimdi size bir de içlerini gösterelim filmlerimizin. Bu arada şuradaki sünger buradaki kutuları çok daha rahat çıkarmamıza yarıyor. İlk önce süngeri hafiften böyle çıkartarak diskleri tutup çok rahat bir şekilde ele geliyor. Çok rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. İlk önce bütün filmleri çıkarmak istedim. Şöyle. Tamam. Evet, şöyle ilk başta, pardon, şunu biraz hatta şu şekilde koyalım. İlk başta size ilk filmi göstereyim. Arkadaşlar zaten bu arada biliyorsunuzdur ki film bayağı hoş. Çünkü ilk film özellikle biliyorsunuz bu bir klasik ve gerçekten Metascore'u 100 olan bir film. Kullanıcı puanı da bir hayli yüksek zaten. Yani izlemeyenleriniz muhtemelen yoktur. Ben <laughs> genelden de söyleyeyim, eğer izlemediyseniz bu seriyi kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Çok hoş gerçekten. İkinci film benim seri içinden en az beğendiğim film aslında. Ama iyi tarafı Robert De Niro'yu en azından genç haliyle görüyoruz ve bence zaten en önemli partlarından bir tanesi orası. Baş karakter olarak.
Bu şekilde disklerimizi de gösterelim. Bu da yönetmen diski. Yani filmin bonus diski. Nasıl yapıldığıyla alakalı, filmle ilgili yorumları setçilerden tabii ki olan videoları içeriyor. Gayet özel, çok hoş bir set. DRS Medya internet sitesi ve Instagram üzerinden siparişlerinizi yapabilirsiniz. Bu arada 300 TL ve üzeri siparişlerinizde DRS Medya üzerinden Batı 10 kodunu kullanarak tüm ürünlerde geçerli olan %10 indirim kodunu kullanabilirsiniz. Ayrıca bu indirim koduyla sipariş verenler için Leopar'ın Gözleri, Karabalık belgeseli ve Billy Elliot Live müzikali yanında hediye olarak gönderilecektir. Bu arada göstermek istediğim bir şey daha var. Unutmuşum bunu göstermeyi. Bu Godfather Blu-ray setini alana bu orijinal film afişi hediye olarak yanında gönderilecek. Ve baskı gerçekten muhteşem. Benim aşırı hoşuma gitti. Vallahi <laughs> ben de mi alsam bilemedim ya. Normalde korkucuyum ama aşırı hoşuma gitti gerçekten. Yani o Blu-ray setinin yanına böyle bir poster, efsane, afiş daha doğrusu çok yakışır. Evet, şimdi esas konumuza geçelim. Bu gördüğünüz filmlerin maalesef listemdeki tüm filmler burada yok. Aynı zamanda telefonda liste yazıyor. Oradan bakarak ilerleyeceğim bu arada, onu da söyleyeyim. Bunlar benim 70'lerde çıkan en çok sevdiğim korku filmleri. 10 tanesini belirledim. Burada 3, 4, 5 tanesi sadece burada var. Hatta bu maalesef set halinde. İçinde 2, 3, 4. Filmler de var. Onlar 70'lerin değil, ilk film sadece 70'lerin ama ayrı olarak olmadığı için onu o şekilde koymak istedim ki bence güzel duruyor. <laughs> Umarım siz de beğenirsiniz. İlk filmimiz Texas Katliamı. 1974'te çıkmış. Hatta yani Teen Slasher denilen türün bence atasıdır, babasıdır. Çok güzel bir filmdir. Ne kadar klasik bir teen slasher türü olsa da bence mükemmel bir film. Yani çok ayrı bir film benim için. Çok özel bir film. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Sıkılacağınızı düşünmüyorum. Devam filmleri de var. Hatta kaç tane var? 7-8 tane devam filmi olması lazım. Hatta yeni bir tane Netflix'te de çıktı. Bence hepsi birbirinden güzel. 2013 yılında çıkan hariç. 2013 yılında çıkan bence rezil bir filmdi. Bir kere izledim. Bir daha asla izlemeyi düşünmüyorum. Sadece bir kült seriden olduğu için arşivimde tuttuğum bir film. Normalde asla izleyip falan da demem yani. Listemizin ikinci sırasında Alien var. Alien benim için en önemli filmlerden bir tanesi. Çünkü ben korku filmi izlemeye Alien sayesinde başladım. İlk izlediğim korku filmi Alien'dı. Her zaman yeri ayrıdır derim zaten. İlk film mükemmel bir film. İkinci film de mükemmel. Hepsi mükemmel. İlk filmden bahsedelim ama. <laughs> İlk film Ridley Scott tarafından yönetiliyor. Baş oyuncumuz, ana karakterimiz Sigourney Weaver. Oyuncular çok iyi oynamışlar. Film süresi asla sizi sıkmıyor. Çok güzel bir bilim kurgu korku filmi. Gerilim filmi aynı zamanda.
Bence hatta yaratık böyle uzaylı türündeki korku filmlerinin atası bence Alien'dır. Ondan önce de mükemmel filmler çıktı. Invasion of the Body Snatchers gibi ki birazdan ona da değineceğiz. Ama Alien en iyisi benim gözümde. Mutlaka izleyin. Hatta direkt mutlaka tüm seriyi izleyin. Covenant hariç. Sıradaki filmimiz The Last House on the Left. Bu da bildiğiniz üzere aslında bir klasik. Bir tane remake yapıldı. Hatta Aaron Paul oynuyordu. Bizim bildiğimiz şu Jesse Pinkman. <laughs> Çok ilk film eski 1970'lerin filmi olan bayağı güzeldi, çok sarıyordu. İnsanoğlunun ne kadar kötü olabileceğini gösteren filmlerden bir tanesiydi. Tecavüz sahneleriyle bilinir zaten film. Belki bilirsiniz. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Listemizin dördüncü sırasında Invasion of the Body Snatchers ama 70'lerdeki versiyonu bir de 50'lerde çıktı. Bence ikisi de birbirinden iyi filmlerdi ama galiba 70'lerdeki versiyon benim daha çok hoşuma gitti. 50'lerdeki film siyah beyazdı. 70'lerdeki renkliydi ama problem bu değil bence. Bence işleyiş olarak 70'lerdeki versiyon daha başarılıydı. Ve bazı sahneler <laughs> izlerken gülmüştüm. Onu hatırlıyorum mesela. 70'lerin mutlaka izlenmesi gereken klasiklerinden bir tanesi ki Metascore ve kullanıcı puanı da oldukça yüksek ki şu ana kadar söylediğim filmlerin hepsinin yüksek. The Last House on the Left'in kullanıcı puanı 6.2 civarı bir şeydi galiba. Onun dışındakilerin Metascore'u ama hepsi yeşil zaten. Sıradaki filmimiz 1973 yılında çıkan The Exorcist, Şeytan yani. Zaten mutlaka hepiniz izlemişsinizdir bu filmi. Çünkü nedense bu şeytanlı cinli filmlerin atası olarak biliniyor. İlk izleyişimde bayağı bir sıkılmıştım. Hatta niye bu film bu kadar iyi falan gibi bir düşünceye girmiştim. Hatta soğumuştum bir ara. Bayağı soğumuştum. Daha sonra tekrar izlediğim zaman aslında filmin ne kadar mükemmel olduğunu anladım. Tekrar izleyişimde asla sıkılmadım. Sonuna kadar beni bayağı sürükledi. Muhtemelen o benim ilk izlediğimde modumla ilgili olan bir şeydi. Mutlaka izlenmesi gerekiyor. Ki hatta çok şaşırtıcı bir şey daha söyleyeceğim. Türkler The Exorcist'in remake'ini yaptı. <laughs> Hatta bence film kötü falan da değildi Türklerinki. Ben izlerken sıkılmamıştım en azından. Beğenmiştim. 6 falan vermiştim IMDb'de puan olarak. Aynı zamanda The Exorcist'in bunun dışında bir 3 film daha var. The Exorcist 2 The Heretic, 3 The Beginning, pardon bir Dominion var. Dördüncü film Dominion DVD'si bizde çıkmadı. Blu-ray'de çıkmadı. Zaten arşivciler bunu bilecektir. Devam filmimiz gene elimde olmayan bir film. O da Pest 4, karıncalarla ilgili bir film. Hatta bence bayağı ürkütücü bir film çünkü niye size ilk başta onu söyleyeyim. Ben karıncaları hiç sevmiyorum. Hatta galiba korkuyorum gibi bir şey. O da şeyden dolayı oldu. Küçükken asla korkmazdım ama bir önceki evimde sürekli karınca basıyordu benim evimi ve bir araya buluşunca çok iğrenç görünüyorlar. Çok iğrenç, tiksinç bir görüntü ortaya çıkıyor. Pest 4 filmi de aslında karıncaların dünyayı ele geçirmek istediğini anlatan bir bilim kurgu korku yönünde bir film. Aslında hayvanlar, özellikle böceklerle ilgili çok fazla korku filmi yapıldı. Ama bence Pest 4 en iyilerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Metascore ve kullanıcı puanı IMDb'de düşük. Bence aldırış etmeyin. Çünkü biliyorsunuz bazı filmler çok iyi ama Metascore çok düşük olabiliyor.
Ya da kullanıcı puanı çok düşük, Metascore çok yüksek olabiliyor. Ya tamamen sizin zevkinize kalmış olan bir şey. Bence mutlaka izleyin. Güzel film. Sıradaki filmimiz gene bende yok ve çok istediğim film Alman baskı Orca. Orca'nın iki tane baskısı var Almanya'da. Bir tanesi Türkçe, bir tanesi Türkçesiz. Umarım bir gün bir tanesini alma, ya daha doğrusu Türkçesini alma şansı yakalarım. Orca'yı izlerken sıkılmamıştım. Aslında Jaws'ın Jaws 1 değil de 2'nin yaptığı şeyi yapmaya çalışmıştı bence Orca. Jaws'ın ilk filmi biliyorsunuz gerilim filmi. Orca biraz daha korkuya yönelik ama tabii ne kadar korkunç olabilir ki yani sonuçta bir köpek balığı, bir balina filmi yani. Orca balinayı, bu katil balinayı hatta konu alıyor. İşleyiş gayet güzeldi. Balina asla affetmez, asla unutmaz. Çok güzeldi bence bu düşünce tarzı. <laughs> Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi sıradaki filmimizi gene Türkiye'de seri eksik olarak çıktı ve bu yüzden hepimizin yarısı büyük çünkü John Carpenter'dan çıkan bir film. Hatta direkt Halloween desem muhtemelen hepimiz burada bir gözyaşı dökeriz diye düşünüyorum. 1978'de çıktı. Film gene bir klasik teen slasher filmi aslında ama işleyiş çok iyiydi. Hatta beklenmedik yerlerde çok güzel jumpscare'lar vardı. Özellikle sonlarında oldukça güzeldi. Çok güzel bir akım başlattı. 2016, pardon 2018 yılında bir tane daha hatta çıktı. Bu serinin devam filmlerinden bir tanesi olarak. Onda da Haluk Bilginer oynuyordu. O da bayağı güzeldi bence. Ama Halloween Kills çıktı ondan sonra, rezil etmişler maalesef. Hatta bir tane Halloween Ends çekiyorlar. Filmin, yani serinin tam olarak sonunu getirecek. Önümüzdeki sene çıkacak. Hatta bu senenin sonlarına doğru çıkacak galiba. Hiç beklentim yok. Ama 1978'de çıkan versiyon oldukça güzeldi. Michael Myers'ın doğuşunu anlatıyor. Sıradaki filmimiz Dario Argento'nun tek sevdiğim filmi olabilir. Dario Argento bir kült, hatta çok bilinen, çok fazla sevilen bir korku yönetmeni. Ama tam tersine ben filmlerinde çok sıkılıyorum nedense. Ama Suspiria'da ilk izleyişimde bayağı sıkılmıştım. İkincisinde bayağı sevmiştim. Suspiria bu konuda galiba türünün tek örneği. Yani çok güzel bir iş başarmış. Çok güzel yansıtılmıştı. Filmde kullanılan renkler bazı sahnelerde kırmızı ve mavi renk çok yoğun kullanılmıştı. Çok güzel bir atmosfer yaratmıştı özellikle. O sahneler benim aşırı hoşuma gitmişti. İzlerken sıkılacağınızı düşünmüyorum. Yani efektlere takan birisiyseniz sıkılırsınız. Efektleri çok kötü. Çünkü 1977'de çıkmış film yani ellerindeki en iyi şansları kullanmışlar zaten. Bence çok hoşlu film. Mutlaka izleyin. Sıradaki filmimiz Damien, yani The Omen, 1976'da çıktı. Şeytan Çocuk diye bilinir ve bunun dışında bir 3 ya da 4 tane daha film çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ben onları izlemedim çünkü zaten hiçbirisinin maalesef ki Metascore'u falan yüksek olmadığı için elim gitmiyor. Bazen ama gitmek de gerekiyor tabii ki, az önce de söylediğim gibi. Bir tane de remake'i çıktı. Yani kötü değildi ama tabii ki bununla asla boy ölçüşemez. Bu bayağı iyiydi. Bayağı hoşuma gitmişti benim. İlk izleyişimde gene sevmediğim ama ikinci izleyişimde gene çok beğendiğim filmlerdendi. Bu filmleri mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bence çok önemli filmler söyledim sizlere. Tabii bunlar dışında listeye alamadığım bazı filmler var. Mesela The Wicker Man, Christopher Lee'nin oynadığı. Bence Jaws 2 falan da bayağı iyiydi. Yani hiç kimse sevmez Jaws 2'yi de ben bayağı seviyorum açıkçası. 3 ve 4 sadece bayağı kötü Jaws'ta diye düşünüyorum. Son olarak DRS Media Stephen King'den The Stand filmini bana gönderdiği için çok teşekkür ederim. Bu filmi uzun süredir istiyordum. Alman baskı, Türkçe altyazılı. Zaten daha sonra Türkiye'de hiç çıkmayan filmler videomun en sonuna, çünkü dediğim gibi Türkiye'de hiç çıkmayan filmlerden DVD'lerim bayağı az. O yüzden en sona sıkıştıracağım DVD'leri. Orada zaten tekrar üstünden geçerek göstereceğim filmi. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Hatta yorum atın. Siz de atmıyorsunuz da yorum atın yani. Tartışalım biraz, eğlenceli olur. 70'lerin en çok sizin sevdiğiniz 10 filmi, 5 filmi. Yazın, konuşalım, üstüne sohbet edelim. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ben sohbet ederim gayet. Ben bu konuları bayağı seviyorum. Aynı zamanda DRS Medya'yı da Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İnternet siteleri var. Oradan güvenlikle çok gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Çok temiz filmleri var. Kendisi de bayağı ilgili. Hoşçakalın. Bay bay.